Arkadaşlar merhaba. Hareketlere geçmeden önce oblik kaslarını ve karın kaslarımızı kısaca tanımakta fayda var. Oblik kasları karın bölgesinin yan ve ön tarafında bulunur. Karın bölgesindeki kasları çerçeve gibi gösterir ve estetik bir görünüm sağlar. Sizin için hazırladığım bu programla oblik kaslarınızın belirginliğini arttırıp merkez bölgenizi güçlendirebilirsiniz. Tabi doğru beslenme ve doğru antrenman şartıyla. Rectus abdominis kaburga kemiklerimizin arasından pubise kadar uzanır. Ortasında linea alba adı verilen bir tendon kılıfı vardır. Bu kılıfla birlikte karın kaslarımızın ortasındaki çizgiyi ve baklava görüntüsünü oluştururlar. Transversus abdominis gövdeyi önden arkaya, kaburgalardan pelvise doğru korse veya ağırlık kemerine benzer bir şekilde sarar ve yatay olarak çalışır. Omurgamızı sabitler, nefes almamıza yardımcı olur ve iç organları sıkıştırmaya yardımcı olur. Yani hızlı yemek yiyen, mideyi şişirenlerin bu şişkinliği almasını sağlar. İnternal oblikler eksternal obliklerin altında bulunurlar. İç oblik kasları olarak bilinirler. Dış obliklerle birlikte omurgamızın bükülmesine, yana doğru eğilmemize, gövdeyi çevirmemize ve karın kaslarımızı sıkıştırmamıza yardımcı olurlar. Eksternal oblikler karın bölgemizin yanlarından pelvise doğru V harfi gibi uzanırlar. Vücudun dönmesini ve yana bükülmesini sağlarlar. Hip fleksörler bacaklarla gövdeyi bir araya getirirler. Vücudumuzun en güçlü kasları oldukları için karın kaslarını çalıştırdığımız birçok harekette devreye girerek karın kaslarının çalışmasını baskılarlar. Bu nedenle doğru hareket seçimi ve doğru teknik çok önemlidir.
İlk hareketimizde tek ayak önde yere basar pozisyonda dengemizi sağlarken biz uzattığımız bacağımıza güç vererek bükülme hareketini onun üzerinde yaptığımızda oblik kaslarını daha çok hissederiz. Denge elimiz hemen omzumuzun altında ve omurgamızla başımızı aynı doğrultuda tutarak oblik kaslarımıza odaklanıyoruz. Nefes vererek kalçamızı yukarı itiyoruz. İkinci hareket side plank pozisyonunda. Dirseğin konumunu iyi ayarlayamazsak omzumuza yük binebilir. Yani dirsek omzumuzun hemen altında binayı tutan bir kolon gibi güçlü durmalı. Karın ve bel çevremizdeki tüm kasları aktif tutarak omurgamıza yük bindirmemeliyiz. Üçüncü hareketimiz plank pozisyonunda. Nasıl anterior pelvic tilt yaptığıma bakın. Belimi içe doğru aldım ve bütün karın ve bel çevremin aktifleşmesini sağladım. Bu sayede oblik kaslarımızla birlikte az önce bahsettiğimiz rectus abdominis ve transversus abdominis kaslarını da aktive etmiş oluyoruz. Dizimizi dirseğimize doğru yakınlaştırıyoruz. Sonunda istersek yirmi saniye plank pozisyonunda bekleyebiliriz. Dördüncü hareket en zor hareketimiz diyebilirim. Az önce bahsettiğim hip fleksör kasları ile birlikte alt ve üst ekstremitenin bir arada koordineli çalışmasını sağladığımızda tüm bel çevremizin devrede olması kaçınılmaz. Bunun için duruş ve hareket seçiminin öneminden bahsetmiştim. Bu hareketi yaparken tüm vücudumuzun arkasında bir duvar var ve o duvara yaslanarak hareketi yapıyormuş gibi düşünün ve elinizle kocaman bir karış yaparak tüm parmaklarınızı devreye sokun.
Beşinci harekette de dördüncü hareketteki kaslara ilave olarak dizimizi karnımıza doğru çektikçe karnımızın alt kısmının da çalışmasını sağlamış oluyoruz. Bu harekette dikkat etmemiz gereken şey, push-up'ı yaparken vücudumuzun bir bütün halinde aşağıya doğru inmesi. Belim, sırtım, başım hepsi aynı doğrultuda ve dirseklerimin açısı kırk beş derece. Göğsüm ellerimin hemen arasına iniyor ve hareketi çok nizami bir şekilde yapmak gerekiyor. Yukarı kalkıp döndüğümüzde de yukarıdaki elimize doğru bakışlarımızı çeviriyoruz ve karın kaslarımızı her harekette olduğu gibi bel çevresiyle birlikte aktive etmek için sıkı tutuyoruz. Son hareketimiz bir bar yardımıyla yapılıyor. Dizlerimizi karnımıza doğru çekiyoruz ve yana doğru bükme hareketini yaparken az önce bahsettiğim internal ve eksternal oblikler devreye giriyor. Son olarak arkadaşlar, belinizde ya da omurganızda bir rahatsızlık varsa dediğim gibi karın kaslarınızı ve bel kaslarınızı devreye sokmadan kesinlikle hareketleri yapmayın. Omurganıza daha fazla yük bindirmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.